Merhaba Krusty, nasılsın? Bugün bizimle alfabedeki harfleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Krusty, ilk harfini öğrenme zamanı. A ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir. Harikasın Krusty. Apple A harfiyle başlıyor. Bak, bir harf daha. B ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir. Muhteşemsin Krusty. Beyzbol B harfiyle başlıyor. İşte bir başka harf. C ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir. Mükemmel. Carrot C harfiyle başlıyor. Aferin sana Krusty. Bugün birçok harf öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Trucktle. Nasılsın? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Kumsalda saklı 5 tane mücevher var. Kumsalda saklı mücevherleri bul ve onları hazine sandığına yerleştir. Harika fikir Trucktle. Harika. Circle mücevher. Hazine sandığına koy. Şimdi başka bir mücevher bulalım. Muhteşemsin Trucktle. Square mücevher. Bu da hazine sandığına gidiyor. Başka bir gömülü hazine bulalım. Harika iş çıkardın. Rectangle mücevher. Ve bu da hazine sandığına gidiyor. Hadi başka mücevher arayalım. Mükemmel. Heart mücevher. Hazine sandığına gidecek başka bir mücevher.
Triangle mücevher. Aferin sana. Bugün birçok şekil öğrendin. Tekrar edelim mi? Circle, square, rectangle, heart, triangle. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Dump Trucks, nasılsın? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misin? Harika, o zaman hadi başlayalım. Ormanda 5 hayvana ait parçalar var Dump Trucks. Her parça bir şekil. Mükemmel. Turtle shell bir şekil. Onu trailerine koy. Başka hayvan parçaları bulabilir misin Dump Trucks? Bir paw print. Bu da şekillerden biri. Pekala Dump Trucks. Hadi başka bir hayvan parçası daha bulalım. Anlaşılan bir hayvana ait bu teeth. Evet, animal teeth de bir şekil. Harika iş çıkardın. Hadi başka bir parça bulalım. Bir deer antler. Deer antler da bir şekil. Hadi başka bir parça bulalım. Bir peacock feather. Peacock feather da bir şekil. Aferin Dump Trucks. Bugün birçok şekil öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Wheelephant, nasılsın? Bugün bize takılıp rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Wheelephant, ilk rakamını öğrenme zamanı. Kepçenle bowling topunu at.
Bastır Wheelephant. One lobut devirdin. Wheelephant, two lobut devirebilir misin? Pekala, hadi başlayalım. Harika iş çıkardın Wheelephant. Sonraki rakamımız 3. 3 lobut devirebilir misin? Mükemmelsin Wheelephant. Son 4 lobutu da devirebilir misin? Aferin sana Wheelephant. Bugün birçok rakam öğrendin. Tekrar edelim mi? 1, 2, 3, 4, 5. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Dump Trucks, merhaba Wheelephant. Nasılsınız? Bugün NBA basketbol takımının renklerini öğrenmek ister misiniz? Harika. O zaman hadi başlayalım. Bakın çocuklar, Red Cavaliers için. Dump Trucks, basket atabilir misin? Muhteşemsin Dump Trucks. Az önce Red Cavalier basketbol topunu potadan geçirdin. Senin sıran Wheelephant. Bak, bir blue basket topu. Bu Warriors'ın. Sorun değil Wheelephant. Blue Warriors basketi kaçırdı. Ancak hala oyunda. Pekala Dump Trucks, Green basket topunu basketbol potasından geçir. Az önce Green Celtics basket topunu potadan geçirdin. Tekrar sıra sende Wheelephant. Bir purple basket topu. Bu Lakers.
Bravo Wheelephant. Az önce Purple Lakers basket topunu potadan geçirdin. Tıpkı NBA gibi. Bugün birçok renk öğrendiniz. Sonra görüşürüz dostlarım.